Gelmiş olması lazım şu an yayına. Değil mi? Şu an geldi. Aynen. Tamam. Neden gittiği hakkında hiçbir fikrim yok ya. Hemen bu arkadaşımıza da verelim hüç. Hüç diyorum. Hüç Errak. Aynen. Chestbreaker 1. Kankam buradasındır inşallah. Şu an yayın akıyor mu? Yayın akıyor değil mi? Aynen kankam, sana yolluyorum. Aynen. Yolluyorum, yolluyorum. Hemen yolladım kankam. Evet. Yolladım. Ne oldu az önce valla ben de bilmiyorum. Yayın var gözüküyor ama siz yazmıyorsunuz. Şu an akıyor. Şu an akıyor. Evet, o zaman son çekilişimizi de yapıyorum. Artık ben yemek yiyeceğim. Çok acıktım lan. Çok acıktım. Abi çekiliş ne oldu? Oğlum 4 tane mi 5 tane mi ne? Huge çekilişi yaptık verdik yani. Son bir tane daha yapacağım. 5 demiştik, 6 yapıyoruz. Çünkü bir arkadaşımız hediye etmişti. Onunkini de verdik. Selamlar abi, adım Bliss, hiç hüçüm yok. Hüçün yoksa kankam kazanma ihtimalim var. O zaman bakalım. Şimdi cancel'ladık. Şimdi bir dakika. Ekranımızı veriyoruz. Verdik mi? Şimdi Active Users. Şuradan seç. Evet. Çekiyorum abi. Son huge her rakamımızı veriyorum abi. Çekiyorum. 3. Bugünün 6. huge'u olsa gerek. 5. mi 6. mı ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Kaçıncı? Kerem'e mi? Tamam. O vermezse de ben veririm. Umut Demir. Görmüyor olabilir şu an. Görmüyor olabilir. Kaçıncı şu an bu? 5 mi 6 mı? Hiç hatırlamıyorum. Neyse çekiyorum. 3, 2, 1, let's go. Yağız Yılmaz. Sen kazandın kanki. Hemen hızlı bir şekilde Roblox ismini yazar mısın?
Haydi seriden. Haydi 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 haydi. Abone olmanız gerekiyor yalnız. Çekilişe katılman için kankam, yani kazanman için. Yani onu da demeyeyim yani başka. Bu arada videolarıma da bakıp inceleyebilirsiniz. Güzel videolar var. Pet Simulator X oynuyorsan izlemeni tavsiye ederim. İyi dom. Haydi Yağız, hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde ismini yaz. Hadi bundan sonra bir tane daha. Tamam hadi. Onu da Secret Pet çekelim bunu da. Bu da Secret Pet olsun. Doodle Parrot Secret Pet çekelim, tamam. Haydi ama Yağız. Yağız yazmıyor. Geçiyorum onu. Yağız yazmıyor maalesef. Yağız yazmamakta ısrar ediyordu. Yazmamakta ısrar ediyordu. O zaman 3. Bir dakika, 3 demeyelim, 3 demeyelim, 3 demeyelim. Cancel'la. Bir saniye. Bunu da yenileyelim bu sayfayı da. Tamam. Evet. Herkes yazıyor mu? Son çekilişi yapıyoruz. 3 2 3 2 1 1 1. Let's go. Çektim. Mizah benden sorulur. Kankam sen kazandın. Hemen hızlı bir şekilde Roblox ismini yazar mısın? Ondan sonra Huge Sherrock'ı vereceğim kankam sana. Huge Sherrock'ını vereceğim kankam. Ondan sonra bir de ne yapacağız? Secret Pet'i de vereceğim. Ondan sonra yayınımızı sonlandıracağız. Hızlı bir şekilde. Abone ol, abone ol. Ondan sonra çekilişe katıl. Haydi kankam, seni bekliyoruz. Fazladan yazınca olmuyor kankam. Görkem. Boş boşuna spamlama kanka. Boş boşuna spamlama. Evet. Arkadaşımızdan aldım. Hemen hızlı bir şekilde Roblox'a geçtim. Hemen ismini aldım. Huge Sherrock çekilişinde kazanan arkadaşımıza yolladım. Hayırlı olsun kankam Huge'un. İlk Huge'undur diye tahmin ediyorum. Ve son çekilişimizi yapıyorum.
Doodle Parrot Secret kazanan arkadaşımız 3, 2, 1. MCPCE Gamer. Hem Türkçe hem İngilizce okudum kankam. Sen kazandın. Sen kazandın kankam. Hemen Roblox ismini yazar mısın? Doodle Parrot'unu verelim hızlı bir şekilde. Abi yayınımız neden gitti hiçbir fikrim yok ya. Neden gitti hakkında hiçbir fikrim yok. Evet, 6 tane huge'ümüzü verdik. Huge petimizi verdik. Çekilişlerimizi yaptık. Kaçıran arkadaşlarımız. Yakın zamanlarda da çekilişler yapılacağız. Kaçırmamak istiyorsan YouTube kanalıma abone olabilirsin. Videoya like atabilirsin dostum. 5 tane, 6 tane huge gitti kanka çekilişle. 6 tane. Bu arkadaşımız da yok herhalde. Bu arkadaşımız da yok herhalde. Kankam 30 saniye içinde yazdın yazdın. Yoksa değiştiririm. Delirttiniz beni harbiden. Azerbaycan'dan selamlar. Aynur selamlar kanki. Evet, bu arkadaşımız da yazmıyor. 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 Falling for Erdem kankam. Evet, yazmıyor. Artık şansını kaybetti. 3. Bir dakika, ekranı verdik mi? Ekranı verdik. 3, 2, 1, let's go. King over. King over, sen kazandın kanka. King over, sen kazandın kanka. Evet, seni görüyorum chatte. Seni görüyorum. İsmini yazar mısın hızlı bir şekilde? Hadi ya. Respect man. Oğlum çok kötü ya. King Over. İsmini yaz kankam, Roblox ismini. Hemen. Secret pet'ini yollayalım. King Over, King Over. Doodle Parrot kazandı. Umarım abonesindir. Öbür türlü kazanamazsın kankam. Evet, yazdı. Arkadaşımız yazdı. Teşekkür ediyoruz yazdığı için. Hemen arkadaşımıza şuradan Parrot yazalım. Ve sana royalty'li yolluyorum kankam. Gerçekten güzel bir pet. Afiyet, bal, şeker olsun dostum benim. Evet. Herkese çok teşekkür ederim. Bugün benimle birlikte 5K abone olmamı benimle birlikte kutladığınız için ben de elimden geldiğince sizlere çekilişler yapmaya çalıştım. 6 tane huge pet verdik. Bir tane de secret pet verdik. Artık çok acıktım, çok yoruldum. Devam edebilirdik. Ama gerçekten çok yoruldum. Sizleri seviyorum. Videolarımı lütfen izleyin. Umarım belki de beni beğenmişsindir dostum benim. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda, bir sonraki canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ama çok iyi bakın bu zamanda. Seviyorum sizleri. Hoşça kalın. Bye bye.